Ameliyat için aslında uygun bir mevsim yok ama kış ve sonbahar ayları daha çok tercih edilir. Sebebi de güneş lekesi olabileceği için mutlaka güneş kremi kullanılmasını öneriyoruz ve yaz aylarında buna dikkat etmek biraz zor olduğu için hastalar genelde tercih etmiyor. Ameliyattan sonra ilk bir hafta kadar zaten burun içerisinde silikon tamponlar oluyor ve burun üzerinde bir atel oluyor. Bunları bir hafta kadar sonra alıyoruz. İlk bir hafta özellikle kesinlikle darbe almamaya, mümkünse düz yatmaya ve yüksek yastıkta yatmaya dikkat edilmesini istiyoruz. Güneşli havalarda, güneşli aylarda muhakkak güneş kremi kullanılmasını istiyoruz. İlk bir ay kadar, hatta 2 ay kadar gözlük, ağır bir gözlükse kesinlikle takılmasını istemiyoruz, önermiyoruz. Özellikle ilk bir ay ağır bir spor yapılması, ağırlıkla çalışılmasını istemiyoruz. Çünkü buruna darbe almak burun şeklini tekrar bozabilir. Bir aydan sonra da çok şiddetli bir darbe alınırsa yine burun şekli bozulabilir. Lenfatik drenaj bizim için önemli olduğu için iyileşmede yine sağlıklı beslenme, bol su içme gibi şeylere dikkat edilmesi gerekiyor.